Evet, evet arkadaşlar. Bugün e, Mustafa Kemal'e kanıtlayacağım. Evet, e, Iceman, e, Iceman'i öldürüyorum arkadaşlar. Evet, Iceman gitti. Şimdi bir tane daha öldüreceğim arkadaşlar. Evet. Bunlar da gitti. Sonra arkadaşlar hop evet, selamun aleyküm aleyküm selam. Şu an arkadaşlar on ne oluyor lan? Enigma çılgın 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 çılgın. Dolar Freddy. Dolar Freddy. Dolar Freddy. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? He, ne oluyor? Ne oluyor lan? Cassandra. Bobby'nin sevgilisi. Bobby'nin sevgilisi ölecek. Öldü. Bobby'nin sevgilisi. Hadi. Hayır. Hayır. Oy. Arkadaşlar bak. Kolar. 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 Ne yapıyorsun kolar? Kolar. Kolar abi. Arkadaşlar evet. Evet. Kolar abi. Lan. Nasıl lan? Arkadaşlar. Böyle bir şey var mıydı? Falan abi. Falan abi. Senin gerçek kimliğini öğreneceğiz lan. Senin gerçek kimliğini öğreneceğiz. Arkadaşlar. Evet. Evet. Şu an arkadaşlar hayır hayır hayır. Lan falan falan bir yerinde dur ya falan. Ses geç, selamın aleyküm. Aleyküm selam. Arkadaşlar bak beni Iceman Enigma. Evet arkadaşlar, bir de başka efsaneler de var. Onlar da burada.
Şu an arkadaşlar başka T R M C, T R M C, Kozman ve Watrex. Evet, otuz iki. Gel bakalım. Evet arkadaşlar. Şu an Bolman. Bolman. T R M C. Dur dur dur. T R M C öldü. Tamam. Bir tane daha T R M C. Kozman. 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 Lan lan dur. Lan dur. Lan Kozman gitme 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 gitme. Lan Kozman gitme. O Kozman el el, el masama bakıyor. Kozman el el masama bakıyor. Oğlum ne oluyor? Arkadaşlar durun. What, what's next? What's next? Evet arkadaşlar. Hayır, hayır. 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 Arkadaşlar bunlar niye yerinde durmuyor? Arkadaşlar dur. Oh, oh, oh. Arkadaşlar o zaman benden günah gitti. Arkadaşlar el elması da gösteriyorum. Evet arkadaşlar bakın el elmas bu. Bu Mustafa Kemal şerefsizi bana inanmadı. Evet. Arkadaşlar evet. Şimdi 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 şimdi. Şimdi hayır. Hayır, sana ne oluyor? Sana ne oluyor? Volman sana ne oluyor? Volman sana ne oluyor? Volman misin lan sen? T R M C. Beni öldüremezsin. Boralo nerede lan? Boralo'ya ne yaptın? Boralo'ya ne yaptın lan T R M C? Boralo'ya ne yaptın? Turkish Schumacher Legends.
T R M C. T R M C. T R M C. Lan lan dur. Dur dur dur. Kanıtlıyorum lan. Kanka. Kanıtlıyorum. Anam. Dur dur dur. Dur dur dur. Dur oğlum dur. Dur lan. Dur lan. Dur. He. Arkadaşlar dur. Bekle. Bekle. Bekle yazdım arkadaşlar. Beklemiyor manyak. Oğlum bekleyeceksin lan, bekleyeceksin. Hayır. Hayır T R M C. Hayır. Dur dur dur. Dur ya arkadaşlar, T R M C'de rahat durmuyor. T R M C dur. Koçman, Koçman, Koçman. Evet. Ladies hayat nasıl Koçman? Allah. Aha. Umarım arkadaşlar. Evet. Al lan. Al. Evet arkadaşlar. Hayır. Hayır, nereye gidiyorsun? Lan, lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Hayır. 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 Aha. Bu, bu bir sinirlendi. Hayır. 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 Baden. Arkadaşlar. Ben Mustafa Kemal'i ağzını burnunu dağıtacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çünkü Mustafa Kemal bir şerefsizdir. Dur, yemek yiyeyim de kendime gelin lan. Dur. Dur lan. Yetmedi, yetmedi. Arkadaşlar bir canım dolsun. E- Tamam. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geliyoruz. Eğer daha fazlasını istiyorsanız arkadaşlar like atmayı ve abone olabilirim açmayı unutmayın. Dur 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 arkadaşlar, şimdi bu Mustafa Kemal şerefsizliği yani arkadaşlar. Evet, şu an evet arkadaşlar, daha fazlasını istiyorsanız arkadaşlar like atmayı ve abone olabilirim açmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. Ben de şimşek çaktırmayı durdurayım arkadaşlar. Bobby on beş kırk beş sinirlenmiş. Hoşçakalın, bay bay. Görüşürüz. Bay bay.